Merhaba arkadaşlar. yirmi Mart iki bin yirmi Fairview Güney Afrika altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayakta beş üç iki yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi ile biri ilave edebilir. İkinci ayakta yedi on yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı ile ikiyi ilave edebilir. Üçüncü ayakta iki numara tekimiz. Bu ata rakip ararsanız dört bir. Daha farklı bir kurguda altı ile beşi ilave edebilirsiniz. Yani üçüncü ayak iki tek, rakipleri dört bir veya altı beş. Dördüncü ayakta alternatif tekimiz altı numaradır. Rakipleri sekiz bir iki on üçtür. Daha farklı kurguda beş, on bir, yedi, dokuz, dört de yazılabilir. Beşinci ayak bir, altı, dört yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, yedi yazabilir. beşi de yazabilir, ilave edebilir farklı bir kurguda. üç, yedi, beş yazabilir beşinci ayakta. Son ayakta ise dört, sekiz yeterli. Daha da farklı bir kurguda iki, üç, yedi, dokuz, on yazılabilir. Yani kuponu özetleyecek olursak birinci ayak beş, üç, iki, ikinci ayak yedi, on, üçüncü ayak iki tek, dördüncü ayak altı tek, beşinci ayak bir, altı, dört, son ayak dört, sekiz. Bu şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Herkese bol şanslar diliyorum.